Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapıyoruz. Kitap kutu açılımı. D&R'dan şu şekilde sipariş ettim. Yani hepsini farklı günlerde getirdiler. 5 tanesini ben ayrı bir gün sipariş ettim. 5 tanesini ayrı bir gün. Bir saniye. İlk olarak hangi kitaptan başlayalım? Hiçbir fikrim yok. İlk tanıdığım bir YouTuber'dan Varislerin Oyunu. Pek gözüküyor ama bilemiyorum. Artık şurayı da açayım belki. Hiçbir şeye yaramadı. Bunu kapatıyorum. Varislerin Oyunu. Çok merak ediyorum ama tabii ki ilk bu kitaba başlamadım. Şöyle gezdirirken karakter kartı çıkıyor ve poster çıkıyor. Bana hiç sevmediğim ve hiç bilmediğim Nefeli. Nefeli çıktı. Şu şekilde. Ofis Krallığı'ndan. Bir de posteri var zaten. Onu göstermeme gerek var mı bilemiyorum. Ama yine de göstereyim yani. Biraz zor açıyorum. 9 saatte açabilirim. Umarım size şu şekilde. Bu arada arkada makine çalışıyor. Kusurumuza bakmayın. Geri koyuyorum. Ardından bunlar 5 tanesinin arasındaydı. 5 tane kitapların arasındaydı bu. Doğru Yağmur'un. Bunu buraya koyalım. Ardından yeni çıkan Dilara Keskin'in Pandora'nın Kalbi var. Şu an bunu okuyorum zaten. İlk başladığım kitap bu oldu. Bayağı heyecanlı bu arada gerçekten. Bu arada ciltsiz aldım. Niye ciltsiz aldım? Hiçbir fikrim yok. Bu şekilde. Diyor ki şu arkada yazı var. Onu fark etmemiştim. Yani güzel bir konusu var ayrıca bu Pandora'nın Kalbi'nin. Yeni çıktı, aldım ama ikincisinin çıkacağının haberini duydum. Bu şekilde. Uyumu da çok güzel, renk havası falan. Sonra ardından Ölü Tanrı'nın şarkısını aldım. Dilara Özçelik'ten. Bu şekilde. Ben niye ciltsiz aldım hiçbir fikrim yok ama az sonra yaptığım yanlışı göreceksiniz. Bu şekilde. Bunda böyle herhangi bir ayraç falan bir şey çıkmadı. Ama bu da böyle tanrıların <clears throat> yok ya, hiç bilmiyorduk. Tanrıların diyor ya. Bu şekilde. Tasarım da çok güzel bu arada. Ben çok beğendim. Ardından Beyza Alkoç'un Kalp Muhafızını aldım. Bunu da <clears throat> Beyza'nın akıcı dilinden dolayı aldım.
Bir tane posteri çıkıyor. Göstereyim ilk önce, ayrıcı da var zaten. Ama ilk önce posteri göstereyim, sonra ayrıcı gösteririz. Açabilsem. Bu şekilde. Kart muhafızı. Ardından arada da bir karakter kartı galiba ya da bir de şey. Bu da ayraç. Çok güzel bu arada. Gerçekten tasarımı aşırı güzel yapmışlar. Bu arada Beyza Alkoç'u ben daha yeni okumuyorum. Önceden birkaç kitabını okudum, bitirdim ayrıca. Bir tanesi No 26 ve Daire 7. Yani akıcı yazıyor yani kız bayağı akıcı yazıyor. Sonra <clears throat> bunu göstersem bilemiyorum. Durun bekleyin. Ardından Notanın Ervahını aldım. Bu da güzel. Yani biraz müzik şey okuyalım, kitabı okuyalım dedim. Çok tatlı bu arada gerçekten. Ayrıca da aşırı soft falan. Rengi de çok iyi, bembeyaz falan. İçi, arkası da yazısı yazıyor ama okuyamıyorum. Yani okunmuyor doğrusu. Ben okuyayım size. İçine düştüğüm bu aşk bestelediğim en güzel şarkıymış meğer. Aksi mümkün olsaydı bu kadar çılgın, bu kadar özgür hissedemezdim. Notanın Ervahı. Bu şekilde. Bunda şey çıkmadı bu arada, ayraç falan çıkmadı. Ah, ilk sayfası çok güzel. Bir saniye şöyle. Güvercin. <clears throat> Son sayfasına bakalım. Son sayfası da çok güzel. Şu şekilde. Bu şekilde Notanın Ervahı. Genellikle Indigo ve şeyden aldım. Ephesus'tan. Ardından sona bırakıyorum o yanlış şeyi. Kazanırsak Kaybederiz'in. Bu seriyi çok sevmedim. Yani orta sevdim diyeyim. Ama ikincisini yine aldım. Bu da çok güzel. Ayrıca var mı burada? Bunun ayrıca yok bu arada. Bu birinci kitabın sonunda QR kod okuttuğunda kazanırsak kaybederiz'in oyunu çıkıyor. Fark edenler fark etmiştir şimdiye kadar, zaten biliyorlardır. Şimdi ikincisini göstereyim. İkincisi bu arada biraz hasarlı geldi.
Biraz değil hatta çok hasarlı geldi. Sayfası bükülmüş. Bir şey olmuş. Bakın biri yamultmuş resmen ayrıca. Kazanırsak kaybederiz yazıyor. Şu şeyi çok güzel. Şu tarafı. Şura. Şura pardon. Bunu da işi merak ettiğim için aldım ama şöyle şu şekilde. Bakın şurada hasar çıkmış. Biraz benim gıcığıma gitti değil. Ama olsun. Okunacak mı okunacak. Merak ediyorum bunu da. O bir de bunu yeni fark ediyorum. Bakın. Şurada bu sayfa biraz daha büyük. Biraz daha uzatılmış. Ve böyle aşırı bir hasar almış gerçekten. Şimdi geldik yanlışıma. Toplam kaç kitap aldım hiçbir fikrim yok ama video bitişinde sayarız hepsini. Bunu ilk defa okuyacağım. Bronz. Bronz 2 çıktı. Zaten Bronz 2 yanımda şu an. Onu da göstereceğim. Böyle. Çok iyi tasarım, gerçekten aşırı güzel ya. Alttan düşürmesini bekledim. Ah düşüyor. Bunların hepsini bu arada Amazon'dan sipariş ettik. Şu tasarıma bakın. Allah, telefon gözüküyor. <laughs> Şu şekilde. Arkası da çok güzel. İçi ayrıca bayıldım. Bu ne, bu ne anlamadım. Yani Bronz gerçekten bayağı bir beklediğim bir kitaptı zaten. Bakın şuna. Bir mum yakmayı unutmayın falan diyor. <clears throat> Bunların tasarımına çok bayıldım şura. Sonra bunu ops telefon yapılacak. Şurada kalsın bir saniye. Ardından yanlışlıkla elim değmiş ve arkadaşlar Bronz 1'in kutulu setini aldım. Bunu iade edebilirim ama ya da bu bende de kalabilir. Bilemiyorum. Şuradan açıyoruz. Gerçekten bu hatayı nasıl yaptığıma inanamıyorum.
Sadece bu arada bronzun teklisi çıkıyor. Yani başka bir şey çıkmıyor kutulu da. Bu şekilde durun. Şunu da koyayım. İki tane bronzum olmuş oldu. Belki YouTube'da bir çekiliş yapabilirim. Bu çekilişle bir tane bronzu size verebilirim. Kutulu setini ya da kutusu bende kalacak. <laughs> O şekilde. İki tane bronzum olmuş oldu. Bunu nereye koysam? Burada kalsın arkadaşlar. Kutusunu zaten kitaplığımın en tepesine koyuyorum. Kitaplık turu da gelecek. İlk önce buraları doldurmam gerekiyor. Öyle kitaplık turu gelecek arkadaşlar. Bu şekilde. Ardından son olarak bir kitabımız kaldı. O da Bronze 2. Bunu bu arada ciddi yine almadım. Yine ciltli almadım. Bu ne ciltsiz sevdam anlamadım. Ciltsiz sevdam da hiç sevmem. Ciltli severim daha çok. Bronz 2'de şöyle bir şey var arkadaşlar ve çok çok hoşuma gitti. Hoşuma ne ya? Şöyle davetlisiniz falan diyor. Aşkın mı yoksa aklın mı kristali? Şöyle kapattın. Çok iyi olmuş gerçekten. Yani Özge Naz aşırı iyi kitap bastırıyor. Yani gerçekten hak ediyor. Yanlış mı koydum bir saniye arkadaşlar? Evet, yanlış koymuşum. Bu şekilde. Ayrıca bırakalım ve Bronze 2'nin tasarımına bakalım. Bu da biraz mat tarzında değil mi? Mat. Mat mı olur arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Renden bastırılmış. Yeni çizimler var mı? Var. Şu şekilde. Üçüncü kitap da çıkıyormuş. Arkaya baktığımda. Umarım şey yemem. Spoiler yemem. Yemedim. Evet, toplam kitaplarımı saydıktan sonra videoyu bitiriyorum. Kaç kitap aldığımı. O zaman ben bir hesaplayayım, sonra size geleyim. Toplam 10 kitap almışım. İyi bence yani. Yo, bir dakika. Evet, 10. Aynen 10 kitap aldım. O zaman video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.